Merhaba arkadaşlar, Sevda Balaban Mutfakta YouTube kanalına hoş geldiniz. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız eğer kanalıma hoş geldiniz diyorum. Sabahsa günaydın, öğlense merhaba, iyi günler, akşamsa iyi akşamlar diliyorum hepinize. Ve bugün efsane lezzetlerimden bir tanesi olan ve yaz aylarında vazgeçilmezimiz olan sizlere el yapımı dondurma yapacağım. Kasemi böyle bir kaseye koydum. Dondurma kaselerimde başka şeyler var. O yüzden böyle normal kaseye koydum. Tabii ki siz dondurma kasenizde sunumunuz daha bir güzel olacaktır. Efsane olacaktır. Ben rahatsızdım biliyorsunuz. Lakin öksürüğüm kaldı. Böyle arada geliyor, kıcık gibi geliyor böyle. Beni çok rahatsız ediyor. Boğacak gibi oluyor. Sonra geçiyor. İnşallah vücudumda da iz bırakmamıştır. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu öksürüğümü de çarçabucak atlatırım. Malzemesi çok az. İnanın bütçeyi hiç yormuyor. Sadece burada biraz salebin fiyatı pahalı. Lakin biz aktarcıdan aldığımız için kilosu pahalı. Biz gramaj olarak aldık. Ama normal marketlerde, BİM'de, A101'de veya X bir markette paket salep satılıyor. Onlar kalmamıştı. O yüzden ben aktarcıdan almak zorunda kaldım. Has salep diye geçiyormuş. 3 muzum var. 2 litre süt, 5 tatlı kaşığı salep ve 2 bardak standart bardak sütüm var. Öncelikle muzlarımı ezelim. Bu arada benim blenderım bozulmuştu. Hala almak nasip olmadı. İnşallah en kısa sürede alacağım. Eğer blenderınız yoksa böyle benim gibi çatalla iyicene evet ezebilirsiniz. Varsa blenderla zaten vış vış yapıp çekerek daha da kolaylaştırabilirsiniz. Sütlerimi tencereye alıyorum. 2 litre sütüm var. Muzlu el yapımı dondurma diyorum. Sırayla malzemelerimi koyacağım. 2 su bardağı şekerim var. Standart bardak. Biraz karıştırıyorum. Üzerine 3 tane ezdiğim muzu koyacağım. Biraz daha karıştırıp üzerine 5 tatlı kaşığı salep koyacağım. Daha sonra sürekli aynı yönde çırpıcımla karıştıracağım. Evet, muzlarımı da koyayım. Şöyle iyicene sıyırıyorum. Hiçbir şey ziyan etmiyorum. Kazanması çok zor. Siz de gayet iyi biliyorsunuz artık. Allah'ım olmayanlara da versin. Bizlerden de eksik etmesin inşallah. 5 tatlı kaşığı da salep koyacağım.
Bakın malzemesi çok az. İnanın bütçeyi de yormuyor. Yani marketten salebi alırsanız bütçeyi hiç yormayacaktır. Ben bulamadığım için aktarcıdan aldım. Şöyle 2, 3, 4, 5 tatlı kaşığı salep koydum. Şimdi sürekli karıştıracağım. Hep aynı yöne karıştıracağım. İyicene kaynadıktan sonra ocaktan alacağım. Bu arada beni izlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bildirimlerimi de almak isterseniz eğer zil tuşu var, basabilirsiniz. İyi ki varsınız. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. <clears throat> Böyle boğazımda biraz şey de var, kusura bakmayın. <clears throat> Suyla falan zaten sürekli yumuşatıyorum. Su içiyorum falan. İnşallah o da geçecek. Evet, gitgide koyulaştığını zaten görüyorsunuz. Sürekli aynı yönde karıştıracağız. Birazdan bakın fokur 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 nasıl göbek attığını siz de görün. İyicene kaynattım. İyicene karıştırarak kaynattım. Şimdi soğutacağım. Ben lavaboma bir miktar soğuk su doldurdum. Tencereyi içine oturtturdum ve içerisinde de sürekli karıştırarak soğutuyorum. Hem tencerenin hem içindeki malzemenin soğuk olması gerekiyor. Sonra dolabıma koyacağım. Dolapta da önce dolaba koyduktan sonra ağzını streç yapıp, bakın gitgide koyulaşıyor zaten, siz de göreceksiniz, kenarlardan da görüyorsunuzdur. Suyunuz ısınınca o suyu boşaltın. Tekrardan su doldurun. Yani başka bir şeyleri de soğutma yöntemi çok güzel oluyor. Çarçabucak soğutuyorsunuz. Ağzını streç yapıyorum. Ben iyicene soğuttum. Tenceremde soğudu. İçindeki malzemem de soğudu. Dolaba koyuyorum. 2 saat dolapta bekletiyorum. Buzlukta. Daha sonra çıkartıyorum. Karıştırıyorum. Bakın burası çok önemli. Çıkardım. Şimdi karıştıracağım. Tekrar buzluğa koyacağım. Ağzını kapatıp bu sefer 3 saat bekleteceğim. Daha sonra 3 saat beklettikten sonra tekrar çıkartacağım. Tekrar karıştıracağım. Biraz kuvvet istiyor çünkü dondurma dövülmesi lazım. Dövülmeden dondurma olmaz.
Karıştırdıktan sonra 3 saat beklettim. Çıkardım, karıştırdım. Tekrardan dolaba koyuyorum. 4 saat bekletiyorum. 4 saat sonunda çıkartıyorum. Tekrar karıştırıyorum ve bir daha dolaba koyuyorum. Bu sefer 5 saat bekletiyorum. Yani biraz uzun da işlemi var. Bakın nasıl donduğunu, yavaş yavaş donduğunu görüyorsunuz. 5 saatin sonunda efsane lezzet diyorum. Dondurmamız zaten hazır olacaktır. Eğer ki 5 saat 4 saat bana uzun diyorsanız o zaman 2 saatte bir dolaptan çıkartın, karıştırın, dolaba geri koyun. Tekrar 2 saat bekletin, dolaptan çıkartın, karıştırın, tekrar dolaba geri koyun. Bu şekilde 6-7 kere yapabilirsiniz. Belki daha da fazla. Zaten kendini belli edecek, belli edene kadar yapabilirsiniz yani. Evet, bakın 4 saat beklettim. Bakın tekrar çıkardım, tekrar karıştırdım, gitgide dondu. Şöyle düzeltiyorum. Şimdi tekrar dolaba koyacağım. 5 saat bekleteceğim. <clears throat> Şöyle düzelteyim. Yani kolay değil, zor oluyor. Ve sonuç, bakın bakın kaç kilo oldu bilmiyorum. En büyük tenceremin yarısına kadar muzlu dondurma yaptım. Bakın zaten kendini belli ediyor. Efsane lezzet oldu gerçekten. Yani mutlaka sizin de yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel oldu. Bakın dondurmam hazır. Dondurma kuplarımda da dediğim gibi en başında başka şeyler vardı. Daha önce tatlı falan yapmıştım. O yüzden dondurma kasesine koymadım. Ben normal kaseme koyaraktan sunum yaptım. Ama tadı efsane oldu. Çok güzel oldu. Bakın top top dondurmalarım hazır. Muzlu dondurmalarım hazır. Evet. Beni izlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Şurası çok önemli. İlk karıştırıyorsunuz 2 saat. Sonra çıkartıyorsunuz. Buzlukta tekrar koyuyorsunuz 3 saat. Çıkartıyorsunuz, karıştırıyorsunuz, tekrar koyuyorsunuz 4 saat. Çıkartıyorsunuz, karıştırıyorsunuz, tekrar koyuyorsunuz 5 saat. Yani 2, 3, 4, 5 saat. Ya ayrı ayrı 2 saat, 3 saat, 4 saat ve 5 saat olarak ayrı ayrı buzlukta bekletiyorsunuz. Burası çok önemli ve karıştırmanız, dövülmesi çok önemli.
Evet, beni izlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bildirimlerimi de almak isterseniz eğer zil tuşu var, basabilirsiniz. Bugün günlerden muzlu dondurma diyorum. Yaz aylarında olmazsa olmazınız olsun. Evet, afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.